Derlenip dürülmesin bayraklar.
Türkiye bir süredir sadece yolsuzluk iddialarını konuşuyor. Zira İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne gizli tanıkların verdiği ifadelere dayanarak operasyon yapılmıştı. Oysa yolsuzluk iddiaları ilk kez gündeme gelmiyor.
Bu dönemde, önceki dönemlerde yapılan usulsüz ve yanlış işlere ilişkin dosyaları da açmaya başladık.
Belediye yönetimi A K P döneminin ilk yolsuzluk dosyasını yargıya taşıdı.
Biz suç duyurusunda bulunduğumuz insanlar ya bakan ya daha yukarısı, sağı solu. Onlarca do- soruşturma dosyamız var. Milyarlarca liralık karşılığı var.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Teftiş Kurulu'nun önceki döneme ait yolsuzlukları soruşturduğu elli klasöre İçişleri Bakanlığı biz bakacağız diyerek el koymuştu.
Ekrem İmamoğlu iki bin on dokuzda ilk kez İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğuna oturduğunda ilk iş israf ve usulsüzlüğe karşı girişimler başlatmıştı. Fakat bu dosyalardan sonuç alınamadığı gibi şimdi kendisi yolsuzluk iddiasıyla tutuklu. Peki A K P döneminde tespit edilen usulsüzlük iddialarına ilişkin dosyalara ne oldu? Sümen altı mı edildiler? İ B B Teftiş Kurulu'nun raporlarına yansıyan tespitlerden biri Başakşehir'de bir arsa alımına ilişkindi. iki bin on altının Ocak ayında yetmiş sekiz bin metrekarelik bir arazi önce özel bir şirket tarafından kırk dokuz milyon liraya satın alındı. Arsa kısa süre sonra Büyükşehir Belediyesi'ne üç yüz milyon liraya satıldı.
Kim satmış bunu belediyeye? Bunların ilçe başkanı. Bunların ilçe başkanı satmış.
Ortaya ciddi meblağda bir kamu zararı çıktı. Yeni İ B B yönetimi yaşananlara ilişkin soruşturma açtı, savcılığa başvurdu.
Ne oldu? Şimdi orada burada afrata, afra atan, tafra atan, sözüm ona ona buna tehdit yağdıran İçişleri Bakanı dosyanın üstüne çöktü. Buna kimse bakamaz dedi.
Üstelik bu zarara neden olduğu belirtilen dönemin Kiptaş Genel Müdürü İmamoğlu aleyhine tazminat davası açtı, hukuki süreç sürüyor. İ B B'yi A K P'li isimlerin yönettiği yıllarda iktidara yakın dernek ve vakıflar ayrıcalık iddialarıyla sık sık gündeme geldi. Teftiş Kurulu bunlar için yaklaşık yüz altmış beş milyon liralık mevzuata aykırı harcama yapıldığını tespit etti. O vakıflardan birisi Bilal Erdoğan yönetimde olduğu TÜGVA'ydı. İ B B müfettişleri konuya ilişkin bir rapor hazırladı ve bu dosya eski İ B B başkanları Kadir Topbaş ve Mevlüt Uysal hakkında soruşturma izni için İçişleri Bakanlığı'na gönderildi. Ancak bakanlık dosyayı işleme koymadı. Ümraniye'deki öğrenci yurtları Kiptaş tarafından iktidara yakın Bilim ve İnsan Vakfı'na kırk dokuz yılına tahsis edildi. Fakat inceleme sonucunda bunun bir yasal dayanağı olmadığı görüldü. İ B B'nin kira gelirinden mahrum bırakıldığı anlaşıldı.
Bu net bir şekilde kamu zararına sebebiyet veren ve şirketi zarara sokan bir işlem. Bununla ilgili de teftiş kurulunun talimatıyla biz bir soruşturma yürütüyoruz.
İ B B'nin o dönemdeki değerle kaybının yetmiş üç milyon T L'den fazla olduğu kayıtlara geçirildi. Peki başlayan soruşturmanın sonucunda neye ulaşıldı?
İncelemeler sürerken bakanlık bir kez daha devreye girdi ve bu dosya sümen altı edildi.
Bir diziye sponsor olmazsınız, öyle bir yapıyı kazandırırsınız, insanlara hizmet edersiniz.
Bu ne demek?
Yani bir televizyon dizisine, bir T R T dizisine yirmi yirmi beş milyon lira para niye aktarsın İstanbul Büyükşehir Belediyesi?
İ B B İştirak Şirketi Medya A Ş, T R T'nin Kutül Amare isimli dizisine sponsor olmuştu. Tam altı milyon doların bu diziye aktarıldığı belirtiliyor. Aynı İ B B şirketinin web sitesi ve organizasyon işi için yaptığı ödemeler de teftiş kuruluna takıldı. İşlerin tamamına yakını sözleşmeye uygun değildi. on sekiz milyon liralık ödeme kamu zararı notuyla kayıtlara geçirildi. İçişleri Bakanlığı bununla da ilgili soruşturma izni vermedi. Mülkiyeti İ B B'ye ait olan Galata Köprüsü de raporlarda kendisine yer buldu. Köprünün altındaki mekanların kiralanmasıyla ilgili usulsüzlükler tespit edildi. Dönemin parasıyla üç buçuk milyon liralık kamu zararı kayıtlara geçti. A K P döneminde uzun yıllar İ B B'de iç denetim yapılmadığı ortaya çıktı. Bu nedenle eski bir iç denetim birim başkanı hakkında disiplin cezası talep edildi. Eski A K P'li başkanlar hakkında da işlem yapılması için dosya İçişleri Bakanlığı'na gönderildi. Bakanlık yine izin vermedi. Ancak itiraz üzerine üst mahkeme ön inceleme yapılmalı dedi. Fakat valilik tekrar devreye girdi ve soruşturma izni vermedi. Sonraki itirazlar da reddedildi.
Buçuk senedir aralıksız sürdürdüğüm Ankara.
Her zaman söylüyoruz. Ankara'da yüze yakın dosya verdim ben. Daha bugüne kadar Sayın Gökçek ifadeye dahi çağrılmadı. Dolayısıyla böyle bir ortamda hukuktan, adaletten bahsetmek mümkün değil.
Bu dosyalardaki toplam kamu zararının üç milyar T L olduğu ileri sürülüyor. Çok sayıda usulsüzlük iddiaları yer alırken Gülen yapılanması detayı dikkat çekiyor. Kamuya ait bir taşınmazın bu yapılanmanın mensuplarına verildiği kaydediliyor.
Bu yapının kucağında oturmuştur. Ve bu yapıya Ankara'yı parsel parsel satmıştır.
Hesabı verecekse yolsuzluk yapan herkes verecek. İnsanlara iftira atmayacaksınız.
iki bin on yedide Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan istifa ettirilen Melih Gökçek'in döneminde sekiz yüz bir milyon dolara inşa ettirilen Ankapark şu an koca bir hurda yığını. Oysa turist rekoru kıracağı iddia ediliyordu. Bugünlerde C H P'li belediyeler yargı ablukası altında. Gizli tanıkların duydum ya da düşünüyorum gibi muğlak ifadeleriyle İmamoğlu'yla çalışma arkadaşları tutuklu. Ancak A K P dönemine ilişkin bu raporlara rağmen başlatılmayan soruşturmalar çifte standart eleştirilerine neden oluyor.